Move komutunu SCADA ekranı üzerinden görmek, gözlemlemek, SCADA ekranı üzerinden giriş yapabilmek ve çıkışları gözlemleme işi. Programa bakılırsa programda i sıfır sıfır aktif hale geçirirse move komutu beş yüz değerini e, SCADA değeri atar. SCADA değeri ve SCADA girişi nereden yazdık bu arada? SCADA diye data block oluşturduk. Add new block'tan data block. Data block'un içerisinde de giriş ve değer isimde iki tane integer data tipi belirledik. Şimdi buradan e, giriş aktif hale geçtiğinde, yani i sıfır sıfır geldiğinde beş yüz değerine SCADA değeri atar. SCADA değeri de burada SCADA ekranı üzerinde şu çıkış yazan yer. Eğer i sıfır sıfırdan değer gelmez, e, i sıfır birden değer gelirse bu durumda SCADA girişi yazdığımız değeri şuradaki çıkışa atayacaktır. Şimdi bunu gözlemlemeye çalışalım. i sıfır sıfır verdiğimizde e, çıkışa beş yüz değerini atayacaktır. i sıfır sıfır veriyorum. beş yüz değerini atadı. Eğer ki i sıfır bir verirsem girişe verdiğim değeri çıkışa atayacaktır move komutu. Şu anda girişte sıfır olduğu için çıkışı sıfır yaptı. Girişe farklı bir değer verelim. sekiz yüz elli beş. Verdiğim anda çıkışa sekiz yüz elli beşi atacaktır. Şu anda i sıfır bir aktif. Tekrar i sıfır sıfırı aktif hale getirirsem bu durumda da beş yüz değerini çıkışa atayacaktır.